Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. İkizler burçları, yükselen ikizler, konuşamadım kusura bakmayın, ve ay burcu ikizler olanlar on sekiz yirmi beş Ağustos haftası kahve falında sizleri neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olur arkadaşlar. Hemen şöyle bir açalım ve bakalım kahve falınız için neler çıkmış. Şöyle göstereyim, güzel bir haftaya hazır mısınız diyebiliriz. Diyeceksiniz ki şurası nedir? Hemen isterseniz orayı ben anlatmaya başlayayım. Orası arkadaşlar, yani şu alan aslında hane, yaşadığınız alan diyebildiğimiz alan, ilişkiniz, çevreniz, yakın çevreniz dediğimiz alan aslında. Şimdi buraya baktığımız zaman gördüğünüz gibi pazartesi itibariyle aslında bir yol, yolla alakalı konular ya da hanenizde, ilişkinizde başlatmak istediğiniz bazı durumlar. Bu karşılıklı konuşmak istediğiniz bir kişiyi de ifade edebilir ya da bir yola da gidebilirsiniz. Ama baktığım zaman karşınızda konuşmak istediğiniz kişinin kafası karışık ve ikilemleri olan bir kişi olarak görünüyor. Bu gene aynı zamanda yola gitmek istediğiniz bir kişinin biraz caymak istemesi, buluşacağınız bir kişinin biraz caymak istemesi. Neden? Çünkü kafası karışık. Aslında kafasının üstünde çözmesi gereken birçok konu var. Önünüzde durmuş, olsun mu olmasın mı diyen ya da yapalım mı yapmalım, yapmayalım mı diyen kararsız bir kişiyi de ifade edebilir. Siz burada aslında bir asa görseli de var. Bir şeyi konuşarak çözmek ya da bir şeyi gerçekten hanenizde başlatmak istiyorsunuz. Bu pazartesi günü aslında yapmaya çalıştığınız konularda önünüze ne kadar engel çıkarsa çıksın arkadaşlar, bu kişiyle yaptığınız konuşma da olsa, yol da olsa önünüz açık ve aydınlık görünüyor. Salı günü aslında kanca takılmış görselleri var. Bu gene İlişkilerde daha çok görünüyor. Kafanıza takılan bir konuyu konuşmak ama biraz karşınızdaki kişide de bu var. Yani aslında uzun süredir yapmak istediğiniz, çözmek istediğiniz bir konu daha çok pazartesi değil ama salı günü önünüze düşer görsellerinde. Burada askıda kalma görselleri var. Yani ne evet ne hayır dediğiniz bir gün olabilir. Biraz kararsız olabilirsiniz. Bu kararsızlık çevrenizin özellikle salı günü e, öğleden sonra diyebileceğim alanda çevrenizin kalabalıklaşmasıyla birlikte e, ortadan kalkacak diyebiliriz. Çünkü aslında burada e, güzel konuşmalara dönen bir alan var. E, işte yapmaya çalıştığınız konularda önünüz açık görselleri var. Sözün özü pazartesi salı ne kadar zaman zaman kafanız karışsa da önünüz açık ve aydınlık arkadaşlar. Aslında yapacağınız, konuşacağınız konularda temiz görsellerde de çıkıyorsunuz. Şimdi burada iki kademede de beyaz evrak görseller aslında kademe kademe halledeceğiniz bir konuyu da bize ifade ediyor. Mevzu aslında hafta ortası gördüğünüz gibi. Şimdi hafta ortasına baktığımız zaman burada sanki Birçok kişi, birçok konu var. Elin şu, şurada bir kapı görüyorsunuz. Bakın kapının üstüne oturmuşsunuz. Bu kapı aslında bir şeyi başlatmakla alakalı. Gene bir şeyi başlatmak derken bu evinizde yapacağınız bir temizlik, işte bir tadilat, e, ilişkinizde bir süredir açmak istediğiniz bir konuyu da ifade eder. Bir kapı açıyorsunuz gibi düşünün orada ve oradan giriyorsunuz. Ama bu kapı biraz karartılı ve havada kalmış. Yani bir süredir çözmek, yapmak istemediğiniz, konuşmak istemediğiniz bir konunun üstünde sanki elinizde bir telefon ya da tablet var da kafanızda uzayan giden konuları biraz düşünceli bir şekilde bakar görsellerinde çıkıyorsunuz. Burada aslında bir ağaca benzer, aile ağacı gibi bir görsel de var. E, destek vermeniz gereken, konuşmanız, çözmeniz gereken ama daha da ne yapabilirim <laughs> dediğiniz bir gün diyebilirim. Çünkü bir taraftan da ellerinizi iki yana açmışsınız. Her elinizde açtığınızda da oradan bir kişi o ele, oradan bir kişi o ele geçiyor. Bana kalırsa çarşamba ve perşembe diyebileceğimiz alan daha çok ailenizle, aile konularının ya da arkadaşlarınız da olabilir tabii ki, arkadaşlarınızla, onların konularıyla geçecekmiş gibi görünüyor. İlişki olarak değerlendiremiyorum çünkü çevreniz çok kalabalık arkadaşlar. Bu evli olanlar için çoluk, çocuk, kardeş, dost, akrabayı ifade ettiği gibi sevgililerde de arkadaşları ifade eder. E, ya da partnerinizin arkadaşlarıyla olan bir yoğunluğunu da ifade edebilir. Ama genel hatlarıyla baktığımız zaman hepsinin önü açık görsellerde çıkmış. Bu da aslında önünüze çıkabilecek engelden çok konuları ifade ediyor. Bir de burada aslında şöyle bir görsel var. Şimdi ileriye doğru bakıyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Sırtınızda iki tane ağaç görseli var. Bu ağaç aslında e, niyettir. Niyetlerinizle alakalıdır ve aslında bir süredir aklınızda olan, yapmak istediğiniz, niyet ettiğiniz bir konu, iki konu aslında. Bunlarla alakalı da çarşambadan sonra önünüz açık görünüyor arkadaşlar. Çünkü dikkat ederseniz bakın çarşambadan sonra perşembe, cuma, cumartesi, pazar dediğimiz alan tertemiz çıkmış. Hatta burada yol planları gene var. Uzun yol planı da yapabilirsiniz. Ve burada aslında konuşma, görüşme dahi yapsanız temize, aydınlığa, güzele doğru gittiğiniz bir süreç görünüyor. Sözün özü pazartesi, salı eyvallah ama çarşamba topluluk içerisinde olma ihtimaliniz bile var. Kalabalık bir alana girme ihtimaliniz bile var ama ondan sonrasında akışınız çok temiz görsellerde çıkmış. Gelelim maddi kaynaklar dediğimiz alana. Bu da çalışıyorsanız iş yeriniz, çalışmıyorsanız cebinizdeki para, hanenizdeki para, yani geçimi sağlayan konuları ifade ediyor. Şimdi pazartesi günü gene aynı şekilde geçtiğimiz haftaya bakıyorsunuz. Elinizde gene bakın bir telefon ya da tablet. Parasal konularda düşüncelisiniz. Kafanızda uzayan bir konu var fakat dert edilen bir konu değil. Evet, dertleriniz de olabilir ama dert ettiğiniz bir konu değil. Önünüz açık mesela bu konuda. Sadece burada Salı günü önünüzde durmuş bir kişi var arkadaşlar. Bu kişi sanki sizden sadece salı için değil, çarşamba ve perşembe için beklenti içinde çıkıyor. Ya da ödemeniz gereken bir konu çarşamba, perşembe ödemeniz gerekiyor gibi düşünün. Bu konuyla alakalı işte bir ikileminiz var. Kuyruk olmuş görselleri çıkıyor. Bu konuyu çözmek için bir değil iki üç konuşma görüşme yapabilirsiniz. Burada yaptığınız konuşmalarda karşınızda sizden daha yukarıda olan ya da uzun boylu birisi, onunla devamlı sanki alma verme dengesini kontrol etmeye çalıştığınız bir gün diyebilirim. Hatta araya bir kişi girebilir, bir aracının da olduğu ya da bir kişiden destek aldığınız bir gün olabilir. Bu destekle çözersiniz ki zaten aslında en güzel günleriniz çarşamba ve perşembe. Burada iş teklifi gelebilir. Parasal konuda destek aldığınız bir kişi olabilir. Destek almadan önünüzün açık olduğu, aydınlandığı günler daha çok çarşamba, perşembe diyebilirim. Güzel görsellerde çıkmış çünkü ufak tefek konular konuşarak çözeceğiniz konular olarak görünüyor. Ta ki hafta sonuna kadar arkadaşlar bu hafta parasal konularda temiz görselleri var. Şimdi bazen söylüyorum, bazen söylemeyi de unutuyorum aslında. Şimdi bu temiz görselleri para harcamayacağınız anlamına gelebilir. Para almayacağınız anlamına da gelebilir. Hani iyi evet ama kötü tarafı keşke para alsanız diyebileceğimiz de bir alan. Ha bir para bekliyorsanız eğer salı günü olursa olur arkadaşlar o da. Tabii ki falınıza göre şöyle, ama bu haftanız çok güzel bir hafta. Onu da söyleyeyim. İş, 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 para, para, para diyeceğiniz bir hafta daha yoğun mu diyeceksiniz? Hayır, bence e, hem aile, ilişkiler hem de iş diyeceğiniz bir hafta. Sadece işte uzattığınız, çözmeniz gereken ayaklarınıza dolanmış işleri pazartesi, salı ve çarşamba çözmeye çalışacaksınız. Neden öyle diyoruz? Çünkü gördüğünüz gibi bu taraf iş ve para konuları. Bakın kademe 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 küçülttüğünüz, çözdüğünüz konular görünüyor ve sonrası da rahat. Hane konularında bazı karışıklıklar yaşasanız da, ki bir dedikodu da var bu arada duyacağınız, bir haber gelecek. Yani ayaklarınıza dolanmış, çok keyif almayabilirsiniz ama sonrasında bunun gerçek olmadığını öğreneceksiniz arkadaşlar. Görüşmesi var çünkü bir duyumla alakalı. Bunun dışında bakıyorum ekstra bir şey var mı? Yok. Uzatmaya da gerek yok. Bir araba var bu arada şurada. Gidilmesi gereken bir yer olabilir. S harfi çıkmış. Samsun'un S'si çıkmış. Gidilecek yerle alakalı bile olabilir. Yalnız burada şey var. Dağa aşarak gitme görselleri var. Sanki ileriye dönük bir plan yapacaksınız. Bir B harfi de, Bursa'nın B'sini de görüyorum. Çok kararsızsınız yalnız. Gideyim mi, gitmeyeyim mi? İç dünya olarak görünüyor. Gitsem mi, kalsam mı dediğiniz bir konuda aklınızı zaman zaman kurcalayabilir görselleri var.
İyi dediğim, güzel dediğim her şey hayırlısıyla önünüze düşsün arkadaşlar. Keyifli bir hafta geçirin. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı da telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.